Millet kediye köpeğe iyi bakar.
Hoca İbrahim dayımın babası Ahmet
Çocuğu köyde ayağına iterlerdi eskiden. Köylerde değil mi?
Aynen.
Abalayan çocuğu iterlerdi. Gel şuradan git, ayağıma dolaşma derler.
Yalağanların belki selde gitmiş. Babamın efendim sığırları varmış.
Orada ölmüş mü orada?
Tabii sığırları varmış. Şeye pazara götürüyorlarmışlar Boyabat'a. Oradan geçerken sığırların peşinde Ahmet dayım varmış. İbrahim Hoca'nın babası.
Ha.
Orada giderken ineğin bir tanesi suya kapılmış, aşağı doğru gidiyor. O da
Irmakta.
Irmak'ta. O zaman köprü yokmuştu.
peşinden gitmiş.
Irmak, ırmak.
Yokmuş tabii. O İbrahim dayımın babası da peşinden gidiyor. Babam kenardan bağırıyor, gitme, gitme, ileride çağlayan varmış. Herhalde su orada çoğalıyor galiba.
Evet.
Ondan gitme diye bağırdığı halde suya kapılmış. Orada efendim dayım boğulmuş. Onun adını bana vermişler. Bak İbrahim dayımın babasının adını bana verdiler.
Adam bu. İbrahim dayı buna benziyordu. Ben bu adamı gördüm bir iki kere de. Ahmet'e benziyor o adam. Benziyordu yani yüzü.
Akraba, akraba İbrahim dayım.
Şöyle uzun yine yüzü. Benziyordu gözleri mözleri. Akrabalıktan herhalde. Titiz çok sinirli diyorlardı o adamı. Hanife yaşıyor değil mi kızı? Kızı yaşıyor mu Hanife?
Ha yaşıyor. Hanife deyince bir de
Şeyi biliyorum ben, yanımızdaki ev yani eski bir ev var.
Angır'ı biliyorum.
ha biliyor.
Hanife'yi biliyorsun.
Angır'ı çocukluğumdan biliyorum ben.
Onlar da yeni yaptılar şimdi.
Ha?
Sonra bir daha hiç görmedim.
Evlerini yeni yaptı onlar da.
Yıllar sonra
Yaptılar ya, o ev duruyor mu yine eski?
Evet.
Yıktılar mı orayı?
Beşiktaş'tan otobüse bindim, Taksim'e gidiyorum.
Bahçe yapmışlar orada.
Hmm.
Ondan sonra bir adam bindi.
Evi para alıyorlar, hepsi çalışıyorlar.
Aynı Angır.
Hanife para alıyor, Hanife'ye bakan kız para alıyor.
Çocukluğumda gördüğüm.
Vallahi. Kızım, ben makineye
Buraya koy
Şimdi
koyarım.
yok mu şey yıkamadım koy.
Ümraniye'de oturuyor herhalde. Biz de çoktan biliyoruz.
Yıkama, makineye koyarız.
Yaşlanmıştır artık.
Şimdi o da ayakta, ben de ayaktayım. Otobüsün ortasında. Efendime söyleyeyim. Lan ben buna sorayım mı, sormayayım mı, sorayım mı? Yolcu indikçe, yolcu indikçe o bana yaklaştı. O da yürüyor ya. Ondan yanıma kadar geldi. Ondan sonra dedim, hey sen dedim, Sinoplu musun dedim. Evet dedi. Çocukluğumdan görmüşüm. Daha ondan sonra hiç görmedim ben Angır'ı. Sinoplu musun dedim. Evet dedi. Çampaşa Sakız köyünden misin yoksa dedi. Baktı şimdi yüzüme.
Hmm.
Ondan sonra evet dedi. Angır mısın yoksa dedi.
<laughs> Angır, ne biçim yüzüm angır.
Ben seni tanıyamadım dedi.
Angır diyordu be inekler.
Senin evin altında dedim bir Hanife kadın vardı biliyor musun dedim. Bilmez olur muyum dedi. Benim oğlu Ahmet'im dedim. Oo, otobüste sarıldı boynuma, Angır'ı öyle gördüm. Bir kerecik gördüm o.
Evet.
Çocukluğumda o bizden büyüktü. Tut toplamaya falan giderken hep çocukluk arkadaşı giderdik.
Öldüm ben.
Yok ölmedi ya. Ama yaşlanmıştır artık.
Tabii ya, benden büyük.
Aklıma geliyor. Çalayıp büyük eşeğe büyük odun artardı. Doğru ağaca böyle. Dirgin evin önüne yıkar. Oradan kerevi, keşkek ne verirlerse. Efendim söyleyeyim, hayvanlara doğradıkları kavunlardan falan verirlerdi.
Eskiden yokmuş amca.
Ondan sonra adam heybelere koyardı onları, gelirdi köye. Köye gelince Allah sanki o şeyden geliyormuş gibi, Bayburt'tan geliyormuş gibi millet yolunu gözlerdi.
Evet.
Ya iki tane armut ve çerdik verecek yahut da efendim söyleyeyim bir tane küçük kavun verecek. Anam derdi, emmi verdi, emmi verdi. Küçücük bir kavun, tombulşak. İneğe doğrasan yemez. <laughs> Ya o zaman öyleydi ya.
Yok, o zaman yoktu ki.
Yoktu ya.
Köyde yok da ovalardan gel oraya gidince bir tane ayva götürürlerdi ne kadar.
Ya. Ya ya ya. Ya biz bilmiyormuşuz demek ya. Geçen 2 sene evvel gittim. Eyüp'ün oğlu Şükrü eşeğe soğan yüklemiş de geliyor tarladan. Koca koca çuvalları yüklemiş soğan. Nal gibi nal gibi böyle soğanlar. Ya biz bir soğan için, ah anam soğanın kabucuğu için ovalara giderdik ya.
Olmuyor muydu köyde? Olurdu tabii.
Olmaz olur mu? Olurdu da demek ki bilmiyorlar.
Bilmiyorlar.
Mısır ya, mısır.
Evet.
İki somak mısır aldıkları zaman sevine sevine gelirlerdi. Kavurma yapacağız diye.
Tabii.
Şimdi eksen öküze şey, hayvan da yemiyor ya.